Sevgili akrepler ve bilhassa da sevgili yükselen akrepler, Ağustos iki bin yirmi üç yayınına hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle Ağustos iki bin yirmi üçü masaya yatıracağız. Fakat ondan önce klasik hatırlatmam, öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen akrepseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Öncelikle onu bir belirteyim baştan. Evet efendim, Ağustos ayı ile ilgili şöyle bir spoiler vereyim. İki tane retro var. Venüs Retrosu, Merkür Retrosu. İki tane de dolunay var. Böyle bir ay efendim. Şimdi bunu iyi algılamak gerekiyor. Buyurun anlatayım. Şimdi bir kere yirmi üç Ağustos'a kadar Güneş Aslan Burcu'nda, haritanızın tepe noktasında, kariyerinizle ilgili bir alanda, toplumsal statünüzü, ailenizi, ailevi konuları ilgilendiren bir alanda, aslında tabii ki şahane bir geçiştir böyle kariyer açısından, ailevi konular açısından, fakat kazın ayağı öyle değil. Çünkü bu alanda aynı zamanda bir Venüs Retrosu var. Biliyorsunuz Venüs yirmi iki Temmuz'da retrosuna başladı ve beş Eylül'e kadar devam edecek. onuncu evinizde. Şimdi demek ki evet odak onuncu ev konularında, fakat Venüs Retrosu'ndan mütevellit aslında konular biraz sıkıntılı. Bir kere iş ve kariyerinizi ilgilendiren konularda bir dolu gecikmeler, engellenmeler ve sıkıntılar yaşayacağınız bir döngüdesiniz. İşler yavaşlayacak, işler ilerlemeyecek. Yani kariyerde bir yavaşlama döngüsüne girmiş durumdasınız. İş ilişkileri çok zorlayacaktır. Üstleriniz varsa çok dikkat edin. Genel olarak kariyer ilişkilerine dikkat edin. Tabii ki iş değiştirdim, yeni işe girdim falan unutun, hiç zaman değil. Sakın onu söyleyeyim. İş çevreleriyle olan diyaloglarınızda dengeler bozulabilir. Bilhassa Venüs kadın figürlerini anlatır. Kadınlara çok dikkat edin iş hayatında. Ve tabii ki Venüs aşk gezegeni. Acaba bazılarınıza Venüs Retrosu iş ortamından bir geçici ilişki getirebilir mi? Vallahi getirirse zarar getirir, onu söyleyeyim. Böyle uygunsuz bir ilişkiye falan çekilmeyin. Bunlara çok dikkat edin açıkçası. Çünkü ruhunuza, kalbinize dokunacak bir ilişki olmayacaktır o. Tabii ki önceden başvurduğunuz işlerden geri dönüşler olabilir. Hadi gel başlayalım, görüşelim falan. Ya tabii ki görüşebilirsiniz ama hani Venüs Retrosu'nda iş değiştirilmez. Bakın birazdan Merkür Retrosu'nda anlatacağım. Aslında baktığımızda on altı Eylül'e kadar hiçbir şey yapmamanız gerekiyor kariyerinizde. Onu peşin peşin söyleyeyim. Şimdi onuncu ev Anne evidir. Evet, ama genel olarak toplumsal statümüzdür. Yani ailevi ilişkiler, evliliğimiz, toplum önündeki duruşumuz. E Venüs Retrosu da diyor ki bilhassa annenle ama genel olarak ebeveynlerle ve eşimizle, çocuklarla ilişkilerde zorlanmalar olabilir, güven duygusu zedelenebilir. Böyle uzlaşılamayan konular, geçmişten kalan ailevi mevzular, bütün bunlar hortlayabilir. Biraz sıkıntılı olabilir. Aile büyüklerinin sıkıntıları olabilir. Evlilikte bir monotonlaşma, evlilikte bir takım sıkıntılar olabilir. Dikkat edilmesi gerekiyor. Gelelim Dolunay'a. Bu ay iki dolunay var demiştim. İlk hemen ayın başında bir Ağustos'ta bir Kova dolunayı. Evet, bir Ağustos'ta dördüncü evinizde Kova burcunda dokuz dereceli bir dolunay var. Demek ki dolunayın ışığı hemen ayın başında dördüncü ev konularını anlatıyor, aydınlatıyor, ön plana çıkarıyor. Dördüncü ev konuları nedir? Aile, ev, yuva. Bir de yaşam alanımız, evimiz. Demek ki bu dolunayla beraber ailevi konularda bazı gelişmeler var. Aileden gelecek haberler var. Aileyle belki bir plan var. Hani bunlar ön plana çıkacak, ailevi gündemler ön planda. Oradan nasıl bir haber gelir tabii ki bilemeyiz. Bunu bilmek için haritanızı görmem gerekir ama işte ailede bir çocuk haberi de gelebilir, söz nişan kına da olabilir, ailevi bir sağlık konusu olabilir, ailede sürüncemeli bir konu vardır, bir gündem ön plana çıkabilir. Hani bütün bunlarla ilgili çalışabilir. Tabii ki evinizle ilgili bir konu olabilir. Haydi taşınalım, ev alalım, ev satalım ya da miras, mülk bir şey. Hani bu konularla ilgili gündemler olabilir ama söyleyeyim bakın yine Venüs Retrosu'nda ev alınmaz, ev satılmaz, taşınılmaz. Bakın zaman değil, onu da söyleyeyim. Hani maalesef böyle bir dönemdeyiz şu an. Evet ama enteresan bir ay. Yani dört on aksı çok faal. Yani çok da önemli bir ay. Sanki hayatınızla ilgili temel kararlar almaya çalıştığınız, kariyer, aile, ev, yuva konuları, yaşam alanınızı ilgilendiren konular ama maalesef retrolu bir döngü. Şimdi yirmi üç Ağustos itibariyle Güneş Başak Burcu'na girecek. on birinci evinize ve kendisine Mars eşlik edecek. E, Merkür de eşlik edecek. Fakat Merkür Retrosu ile eşlik edecek. Evet efendim, şimdi Merkür Retrosu yirmi iki Ağustos on altı Eylül arası. Hatta farkındaysanız Venüs ve Merkür Retrosu iç içe geçiyor bir dönem. Şimdi evet, Güneş artık on birinci evinizde yirmi iki Ağustos itibariyle kariyerin getirileri yine. Ayrıca hayaller, hedefler evi. Tabii ki sosyal çevre ilişkileri. Ama orada bir Merkür Retrosu var. Bir kere arkadaşlarınızla iletişiminizde aksaklıklar yaşayacaksınız. Birbirinizi yanlış anlayacak, alınacak, kırılacak. Belki geçmiş konular birden gündeme gelecek. Yani arkadaşlıklar açısından sıkıntılı. Onlarla organize olmak bile problemli, onu söyleyeyim. Ha, uzun zamandır karşılaşmadığınız arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz. Bu belki güzel olabilir ama o da çok uzun vadeli gitmeyecektir. Ee, kariyerin getirileri anlamında ise evet, kariyer çevreleriyle ilişkilere dikkat.
Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz, birine gıcık olabilirsiniz. Zaten birisi size gıcıktır, onu fark edebilirsiniz. Ya da gıcık değildir, o an gıcık olmuştur. Yani ah, kariyer ilişkileri açısından zorlu bir dönem. Evet, işler yavaşlıyor zaten. Hani bu çok net bir gösterge. Kariyeriniz adına böyle bir sunum munum yapacaksanız çok iyi organize olun. Orada bir şeyler ters gidebilir. Mesela herkes saati gerçekten biliyor mu? Sunum nerede, ne zaman biliyor mu? Filan. Hani çok iyi organize olun. Evet, kariyeriniz adına zorlanabileceğiniz bir dönem. Önceden başvurduğunuz işlerden geri dönüşler olabilir ama maalesef on altı Eylül'e kadar bununla ilgili bir başlangıç yapmamanız gerekiyor. Şu an kariyer planlarını erteliyoruz efendim. Gelelim ayın son dolunayı otuz bir Ağustos'ta ayı bitirirken Balık burcunda beşinci evinizde yedi derecede ve Satürnyen. Satürnyen demek Ay Satürn kavuşumu var demek. Şimdi beşinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyorsa beşinci evin konuları ön plana çıkacaktır. Ayın sonunda beşinci evin ilk konusu nedir? Aşk. Aşk hayatınızla ilgili bir şeyler netleşecek. E şimdi bu kadar retronun içinde de aşk hayatıyla ilgili iyi bir şey netleşme ihtimali biraz düşük. Umarım bir ilişkiniz bitmez. Ha belki de geçmişten bir ilişki hortluyordur bu dolunayla beraber. Ya da belki de gerçekten bir ilişkiye başlıyorsunuz ama retroda başlayacağınız ilişkiden hayır gelmez benden demesi sevgili yükselen akrepler, ama her halükarda aşk hayatınızla ilgili bir haber, bir gelişme, bir şeyler olacak. Onu söyleyeyim size. Tabii ki beşinci ev çocuklar evi. Belki anne baba oluyorsunuz. Çocuğunuzun hayatında sürümcemeli bir konu var, oradan bir haber geliyor. Yani böyle çocuk konularıyla ilgili, çocuğunuzla ilgili bir şeyler netleşebilir. Ha, kreatif yönleriniz falan varsa bu dolunayda kreatif konularda bir haber, belki bir başarınız, belki yeni bir hobiye başlama şeklinde çalışabilir. E, yatırımlar evi, belki yatırımlarla ilgili bir karar alıyorsunuz ama Venüs Retrosu var yani. Finansal bir gösterge Venüs aynı zamanda. Yani Venüs Retrosu'nda da finansal karar almak hiç sağlıklı değil, onu söyleyeyim. Şimdi eğer doğum haritanızda I C dediğimiz haritanızın dip noktası beşinci evinizden yedi derece civarından geçiyorsa artı eksi beş derece, yani dolunay I C noktanız üstündeyse biliyorsunuz I C ya dört ya üç ya beştedir. Sizinki beşte ise tabii ki ailevi bir konu ön plana çıkacak. Ailevi konularda önemli kararlar, netleşen gündemler, belki taşıma yer değişikliği, mülk konuları. Hani bunlarla ilgili de bir şeyler netleşiyor olabilir açıkçası. Satürnyen dedik. Yani Satürnyen dolunaylar hep zorlar. Depresif yapar, takıntılı yapar, kafayı bir şeye takarız, sağlık konuları tetiklenebilir. Tabii ki beşinci evde aşkla ilgili umarım bir sınavı tetiklemez. Umarım bir sorumluluk versin. Öyle ümit etmek istiyorum. Bu kadar retroya rağmen belki çocuğunuzla ilgili bir sıkıntı anlatabiliyor muyum? Bunlarla ilgili çalışabilir. Evet sevgili yükselen akrepler.
Şimdi Venüs Retrosu bu kadar değil. Çok detaylı bir konu ve benim bununla ilgili bir yayınım var. O yayını bu yayının sonuna ekliyorum. Hemen izleyin. Genel etkilerini muhakkak dinleyin yayının başında anlattığım. Ayrıca Merkür Retrosu ile ilgili de daha detaylı bir yayın çekeceğim. En kısa zamanda karşınızda olacağım. Ah sevgili yükselen akrepler, izlediğiniz için o kadar müteşekkirim ki. Efendim çok teşekkür ediyorum. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.